Sesli kitap dinlemeye hoş geldiniz. Lütfen kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Yaban Gülü Bölüm dört. Gül seccadesini serdi birkaç saat önce kocası olacak adamın gösterdiği yere ve namaza durdu. Mirza duştayken namazını bitirdi. Allah'ım, bu gül kuluna ağır yük verme. Bugün kıyılan nikahımızı sen aziz kıl. Allah'ım, eşimin gönlüne senin sevgini sundur. Evliliğimize muhabbet kat diye dua etti ellerini semaya kaldırarak. Bir bilinmezdeydi ve hiç tanımadığı bir adamla şu an bu odada yalnızdı. Akıl işi değildi bu yaptığı. Seccadesini topladı, koltuklardan birinin üzerine koydu. Saat daha erkendi. Televizyonu açtı. Günün haberlerini izlemeye başladı. O esnada da Mirza odaya geldiğinde televizyonu kapattı hemen. Televizyonu kapatmana gerek yok dedi adam. Kızın cevap vermesine izin vermeden devam etti. E, namazın bitmiş. Evet dedi Gül. Allah kabul etsin. Amin. Ama Mirza'ya bir özür borçlu olduğunu düşünüyordu. Benim senden özür dilemem gerekiyor dedi bir çırpıda. Adam yanına otururken. Özür mü? Neden? Diye sorduğunda konunun ne olduğunu merak etmişti işte. Ben senin kıbleyi bilemeyeceğini düşünerek bir ümit diye sormuştum. Senin hakkında suizanda bulundum. Özür dilerim. Kaşlarını kaldırarak dinledi karısının bu itirafını. Liseye kadar dedemleydim. O bana dini bilgiler verirdi. Namazı da öğretmişti. Onunla şurada namaz kılardık. Sonra beni yurt dışına gönderdi. Bazen cumaları bile kılarım dedi gülerek. Cuma kılardı demek ki. İlginçti. Peki siz sofrada hep içer misiniz diye sordu Gül alacağı cevaptan korkarak. Bak ne diyeceğim. Evin hanımı sensin artık. Kaldır artık bu eve içki giremez diyebilirsin. Benimle dalga geçmesen dedi kız. Dalga falan değil. Evin hanımı sensin. Ne istersen yapabilirsin dedi Mirza. Tabii ya. Bu evin hanımıydı değil mi? Mirza bunun için evlenmemiş miydi onunla?
Buna iznim varsa hemen yaparım dedi Gül. Düşünceli bir sesle. Evet, yapardı. Tamam, ben de arkanda dururum. Ama bana içme demeyeceksin dedi Mirza. E ne demekti şimdi bu? Bu eve içki giremez dedikten sonra sen nasıl getireceksin? Eve getirmem, dışarıda içerim. Bu durum Gül'ün hoşuna gitmemişti. Olsun, bu da bir şeydi. Ben dışarıya karışmam diye cevap verdi. Bu adamın hayatına karışma sınırı vardı elbette. Mirza elini uzattı, örtüsüne dokundu kızın. Gül refleks olarak hemen kendini geri çektiğinde "Biz evlendik. Benim yanımda artık saçlarını kapatmak zorunda değilsin sanırım." Gül yutkundu. Bunu beklemiyordu. Ama bu adamın eşi olmayı kabul etmemiş miydi? Haklısın. Ama ben alışkın değilim ki. Zamanla alışırım. Benim saçlarımı yabancı bir erkek hiç görmedi dedi Gül. Ben yabancı erkek değilim ki. Senin kocanım. Elini kızın örtüsüne götürdü ve örtüsünü açtı. Mirza bir süre başı açık karısına baktı. Gecenin bile kıskanacağı kadar karaydı saçları. Gül dedi hayranlıkla. Kesinlikle güzel bir kadınsın. Her iki türlü de. Saçların boya değil değil mi? Diye sordu ellerini saçlarını uzatırken. Hayır, kendi rengi diye yanıtladı genç adamı. Bu adam şimdi neden böyle bakıyordu? Ne kadar siyah. Gece gibi dedi derinden gelen bir sesle. Babam bana gece saçlı gülüm derdi. Aslında babasını araya koyarak adamın ilgisini dağıtmaktı amacı. Gül dedi Mirza. Biliyor musun? Bu saçları ilk gören olmak beni mutlu etti galiba. İlk dokunan olmak. Gül'e daha da yakınlaştı. Gül korkmuştu Mirza'nın bu hareketinden. Annesi o kadar nasihat etmişti ama ben şey... Gül ayağa kalkmaya çalıştığında Mirza elini tutup izin vermedi. Otur. Gül istemsizce oturdu. Yüreği yerinden çıkacak gibi atıyordu. Sesini ya duyarsaydı adam... Sen benim karımsın dedi Mirza. E, evet ta, ta, tamam diyerek kekeledi. Ama biz evlendik. Sen Allah'ın huzurunda bana evet dedin dedi usulca parmağını dudaklarına dokundururken. Bu adama hayır diyemezdi ki. Tüm hayır haklarını evet diyerek tüketmişti. Ben dedi sustu yutkunarak. Titriyordu. Sen korkuyor musun? Endişeyle Mirza'nın yüzüne baktı. Galiba kaçacak yeri de yoktu. Sevmediği adamın gerçekten karısı olacaktı.
Sen de namaz, namaz kılsan? Mirza'nın öfke dolu bakışlarını gördü bir an. Hani bu bizim ilk, ilk gecemiz ya dediğinde Mirza biraz olsun sakinleşti bu sözlerle. Ellerini dizlerine vurdu adam. Evet, bu bizim ilk gecemiz dedi. Hani kılınır ya namaz, şükür ve dua için. Kocaman yutkunduğunda Mirza gülümsedi. Kaçma yolu olarak namazı seçmişti kendisine demek ki. Adam namaz kılınca ne bahane bulacaktı bakalım. Bu gece için. Tamam ama bana bir daha ne yapacağımı söyleme. İçi burkuldu Gül'ün. Bu kızın ne kadar güzel dudakları vardı böyle. Kendine engel olamadı, karısını kendisine çekti. Mirza hemen kalkma niyetindeyken yerinden kalkamıyordu. Gül geri çekildiğinde nefes nefese ve yüzü kızarmıştı. Mirza'nın bırakmaya niyeti yok gibiydi. Namaz! Mirza alnını Gül'ün alnına dayadı. Derin bir nefes aldı. Birazdan geliyorum dedi karısına. Sanki bir yere gidebilecek gibi. Nereye gidebilirdi ki? Yerinden kalktı, banyoya gitti. Sadece bu gece olacaktı. Ailesi bu evliliğin gerçek bir evlilik olduğunu bilmemeliydi. Yarın tüm gözler ikisinin üzerinde olacağına göre kimseye malzeme vermemeliydi. Evet, bu ilk ve son geceleri olacaktı. Abdestini aldı, çekmeceden dedesinin seccadesini aldı, yere serdi seccadeyi. Yatsıyla birlikte iki rekatta namaz kıldı. Gül tedirgindi. Ne yapmalıydı şimdi? Bu adam kocasıydı. Ona hayır derse inançlarına aykırı bir şey yapmış olurdu. Ama namaz kıl deyince kılmaya da gitmişti. Bir şey olsa da Mirza bu işten vazgeçse diye düşündü. Genç adam namazı kılmıştı. Seccadesini yerine koydu. Utangaç karısı odaya bile gelmezdi şimdi. Gül'ün bulunduğu odaya gitti. Karısı düşünceli bir şekilde oturuyordu. Oldukça derinlerdeydi. Emin de nasıl kurtulacağının planını kuruyordu. Mirza onun yanına gitti, elini uzattı karısına. Gül uzanan ele baktı önce. Sonra tuttu adamın elini ve ayağa kalktı. Allah kabul etsin dedi Gül. Yüzüme bak karım dedi Mirza. Gül utancından nasıl bakacaktı şimdi onun yüzüne? Bana bakmayacak mısın? Çok mu çirkinim dedi gülerek. Ortamın gerginliğini azaltmaya çalışıyordu. Yok, ondan değil dedi kocasının yüzüne bakarken. Gözlerinde korku vardı kızın. Çok mu korkuyorsun dedi karısına sarılırken. Evet, çok. Ama her şeyden. Senden, bu evden, ailenden, kendimden dedi usulca. Korkma, sadece benden kork dedi Mirza.
Ben aslında sadece senden korkmamak isterdim dedi Gül içinden. Keşke hep böyle şefkatle sarılsaydı Gül'e. Eliyle çenesini tutup kaldırdı yukarı. Gözlerine baktı karısının. Bu gözler, bu dudaklar. Mirza işim zor olacak bu kızla diye düşündü. Yatağımıza gidelim mi diye fısıldadı gözlerine bakarken kocası. Sabah namazı için uyanmıştı Gül. Kocası onu kollarının arasına almıştı uykusunun arasında. İtiraz edecek gibi oldu. Mirza aslında uyuyordu. Kim bilir şu anda hangi kadına sarılıyordu rüyasında. Olanları hatırladı. Mirza banyoya gidince kalkıp sabahlığını giyinmişti. Giyinme odasından temiz çarşaf alıp kirli çarşafı değiştirmişti. Eşi banyodan çıkınca Gül de gidip abdest alacaktı ama Mirza hemen geri döndü. Abdest almadın mı diye sordu yüzü kızararak. Mirza yatağa yatıyordu. Sabah alırım demişti. Ben gireyim o zaman sen derken Mirza sözünü kesti. Ben ne diye sordu öfkeyle. Sen uyuyacaksın ya dedi Gül titreyerek. Evet, uyuyacağım izin verirsen. Şimdi neden kızmıştı bu adam? Şey, ağzını ve burnunu yıkadın mı? Utancından yerin dibine girecekti bir de. Mirza bu kadar öfkeli ne olurdu? Niye diye sorarken aslında sana ne diyordu. Şey, banyo yapmayacaksan dedi Gül duraksayarak. Git ne yaparsan yap bana karışma dedi öfkeyle kocası. Gül ona karışmamalıydı değil mi? Evet, hakkı yoktu buna. Oysa farklı şeyler olur diye düşünmüştü. Hiç cevap vermeden sessizce girdi banyoya. Banyo yapıp geldi. Yatağın kenarına ilişti. Sessizce ağladı bir süre. Uyuyamamıştı. Nedendir anlamamıştı. Bir süre sonra gelip kocası sarılmıştı ona. Farkında olmadan bağrına saklamıştı karısını. Mirza'yı uyandırmamaya gayret ederek kalktı sabah namazı için. Namazını kılıp geri geldiğinde yatmak için yer kalmadığını gördü. Mirza onun yerinde yatıyordu. Diğer tarafa geçti. Pikenin altına girdi. Çok yorgundu ve her tarafı ağrıyordu. Sabah önce Mirza uyandı. Karısı başını omzuna koymuştu. O da kolu ile sarmıştı kızı. Yavaşça öptü saçlarını. Bu kız kolay akıldan çıkarılacak bir kız değildi ve çok masumdu. Ondan uzak durmalıydı. Uyanmasını bekledi bir süre. Uyandırmak istemiyordu.
Bugün zor bir gün olacaktı onun için. Bir saat kadar bekledi kıpırdamadan. Bu arada telefonu çalıyordu. Telefon diğer taraftaydı. Karısının üzerinden uzanıp alması lazımdı. Zaten o da çalan telefonun sesine uyanmıştı. Gözlerini açar açmaz kendisine bakan gözleri gördü. Hemen kalkmaya çalıştı ama kocası bırakmıyordu. Zaten çalan telefonda susmuştu. Telefonun dedi Gül kocasına vermek için uzandığında. Bırak, ben ararım biraz sonra. Kocana günaydın demek yok mu dedi Mirza derinden gelen bir sesle. Günaydın dedi kekeleyerek. Alnını öptü usulca kocası. Karısını bırakmaya niyeti yok gibiydi. Ağrın var mı diye sordu. Başıyla evet dediğinde kollarını gevşetti. Banyo, duşa gireyim. Dışarı çıkabilecek misin diye sordu genç adam. Hı hı. Şu telefonu bana verebilecek misin dedi kocası. Uzanıp telefonu alıp verdi adama. Aran kişiye geri dönüyordu demek ki. Nermin Hanım, bugün geç geleceğimi söylemiştim sanırım. Evet, hastaneye gideceğim. Başhekim dediğim uzmanı hazırlasın sadece dedi ve telefonu kapattı. Yataktan kalktı. Bu adamın utanması yoktu hiç. Banyoya gitti gülerek. Kocasının banyodan çıkmasını bekledi yataktan çıkmadan. Bugün annesini doktora götürme işi olmasa yataktan çıkmazdı. Oldukça yorgun hissediyordu kendini. Mirza banyodan çıktığında Gül tekrar uyumuştu. Giyinme odasına gidip giyindi. Gül'ün telefonunu aldı eline. Karısına bugün yeni bir telefon almalıydı. Annesini aradı Gül'ün. Sami Bey'in onu hastaneye götüreceğini, kendilerinin de sonra geleceğini söyledi. Sami Bey'i arayıp gereken talimatları verdi. Ve oturma odasına geçti. Bilgisayarını açtı, çalışmaya başladı. Kapının aralığından karısının yüzünü görebiliyordu. İşini bırakıp bir süre onu seyretti. Etrafında gördüğü o kadar insanın içinde kendisi dahil kaç tanesi bu kızın yaptığı fedakarlığı yapardı ki? Annesi ve kardeşleri için hiç tanımadığı bir adamla evlenmişti. Dün gece ne kadar korkak, ne kadar ürkekti. Bu kıza elini sürmeyi bile düşünmezken o neler yapmıştı? Ailem şüphelenmesin diye dedi kendi kendine. Kıza bir bakışıyla yine başa sarmıştı. Sanki biri ona büyü yapmıştı. Bir kez daha baktı kızın yüzüne. O kadar masum ki yüzün. Bana sunulan bir iksir gibi. Şarap içer gibiyim dudaklarından dedi kendi kendine. İşine dönmeliydi. Ayağa kalktı, odadan çıktı. Aşağıya indi. Kimse kalkmamıştı. Çalışanlardan birini gördü. Bahçede oturacağım, bana çay getirir misin dedi. Bahçeye çıktı.
Düğünü bu bahçede yapmalıydılar. Bir hafta içinde olmalıydı. Çok büyük organizasyona gerek yoktu. Düğün için holdingin organizasyon işini yapanlarla görüşmeliydi. Gül'ün fikrini alarak bir düğün planı yapmalarını isteyecekti. Bir basın toplantısını yapıp evliliklerini duyurmaları lazımdı. Akşama tüm çalışanların ve babasının ailesinin toplanmasını isteyecekti. Onlarla konuşması lazımdı. Saate baktı. Bir saate yakın burada oturuyordu. Oo, yeni damat. Erkencisin. Karının koynundan erken çıkmışsın bakıyorum dedi yanına gelen Simge. Pek de erken değil Simge. Saat dokuz buçuk oldu neredeyse. E sizler tabii bu saatlerde uyuduğunuz için. Ah evet canım ya. Sen erken kalkardın değil mi? Taze karın bile seni yatakta tutamamış. Yazık dedi yapmacık gülümsemeyle. Mirza'nın kulağına yaklaştı. O yatakta benimle olsaydın yatakta kalmaya devam ederdin. Ah evet tabii dedi Mirza. Senin zaten ilk erkeğin olmayacağım için sorun olmazdı senin için dedi. Oturduğu yerden kalktı. Simge'yi öfke içinde bırakırken elleri cebinde ıslık çalarak eve girdi, mutfağa uğrayıp odalarına kahvaltı istedi. Gül uyanmıştı, elbiselerini giyinmişti. Günaydın karım, uyuyordun, ben de gidip bir çay içtim dediğinde Gül'ün gözleri yaşlanmıştı. Senin neyin var diye sordu. Simge, o bu evde mi yaşıyor? Demek ki ikisini konuşurken görmüştü. Evet, bu evde yaşıyor. Sana demiştim diye hatırlıyorum. Senin nişanlın, Mirza sözünü kesti. Bana kıskançlık numaraları yapma derken sesi oldukça sertti. Simge'ye gelince, o babamın eşinin kızı o kadar. Bu evdeki konumu bu. Bana başka anlamlar yükleme. Keşke birinci cümleyi kurmasaydı. Ama kurmuştu işte. Pişman olmuştu ama geri de alınmıyordu ki. Ben, ben numara yapmayı bilmem ki derken boğazından gelen hıçkırığa engel olamamıştı kız. Neyse, ben hoşlanmam böyle kıskançlık buhranlarından dedi sakin bir sesle. Kahvaltımızı yapıp çıkarız. Annem bizi bekliyor. Tamam diyerek lavaboya gitti. Elini ve yüzünü yıkamalıydı. Rahatlamalıydı. Gül'ün lavaboda olduğu sırada kahvaltı gelmişti odaya. Gül kocasının yanına geldiğinde şaşırdı. Bu adam bu kadar azar ile bir de odaya kahvaltı mı getirtmişti? Tekrar sorun çıkmasın diye oturdu kahvaltı yapmaya. Sadece çay içiyordu. Kahvaltı yapsana, tabağındakilerle kavgayı kessen derken bile sesi kızı azarlar gibiydi. Aç değilim ben dedi genç kız. O zaman acıkmanı bekleriz. Annen de bizi bekler. Kadına biraz demiştim ama dedi tehditvari bir sesle. Gül ağzına bir dilim ekmek, bir parça peynir ve zeytin attı. Daha fazla yiyemeyecekti.
Ben doydum dedi gözlerini kendine diken kocasına. E bu kadar da yeter. Hadi artık gidelim. Gül hazırlandığında beraber odadan çıktılar. Mirza gibi hızlı hareket edemiyordu. Mirza'nın çabuk diyen bakışları altında aşağı indi. Simge evden çıkarken yanlarına geldi. Kumrular evden gidiyorlar ha? Ne zaman gelirsiniz? Mirza, karına toz aldıracağım. Bu konuda uzmanmış diye duydum dedi alay ederek. Biraz önceki konuşmasının intikamını alıyordu kendi çapında. Ah evet Simge, senin gibi pislikleri ortadan yok etmeye üstüne yoktur karımın diyerek evden çıktı. Sami Bey Gül'ün annesini alıp hastaneye gitmişti. Mirza ve Gül onlardan sonra gittiler. Mirza'nın emriyle tetkikleri başlatmıştı başhekim. Mirza ve Gül'ü kapıda karşıladığında doktora Gül'ü tanıştırdı. Eşimin annesinin tedavisi için ne gerekirse yapılsın talimatını verdi. Hatice annenin yanına birlikte gittiler. Bir odaya alınmıştı kadın. Bir bekleme ve yatak odasından oluşan kocaman bir odaydı burası. Çocukları yanındaydı. Gül hemen annesinin yanına gitti ve ona sarıldı. Kardeşlerini öptü tek tek. Mirza biraz Hatice Hanım'la sohbet ettikten sonra "Gül gelir misin biraz?" diyerek onu çağırdı. Gül kocasının arkasından çıktı dışarı. "Annen burada biraz kalacak. Seni eve bırakayım. Pek iyi değil gibisin." Ne değişmişti? Biraz önce onu azarlayan bu adam değil miydi? Annem burada kalacaksa ben yanında kalsam, soru kipinde konuştu adamla. Olmaz. Yanında sürekli hemşire kalacak. Sen kendin iyi değilsin deyip kestirip attı. Birkaç saat kalsam dedi yalvaran bir tonda. Ama yorulmak yok dedi Mirza. Yani kalıyor muyum dedi sevinçle kız. Kal bakalım. Bu arada annenin evine eşya alınacak. Sami abi kızları götürecek birazdan. Fikir belirtirler. Sami abi halledecek hepsini. Bu akşam yeni evlerine geçsinler istiyorum dedi Mirza. Teşekkür ederim dedi Gül. Evde bir hizmetçi işe başlayacak. Hatta şu an başlamıştır işe dedi adam. Mirza Hatice Hanım'ın yanına geri geldi. Hatice Hanım, lütfen rahat olun. Bir süre burada kalacaksınız. Size bir hemşire refakat edecek. Ben gitmek zorundayım. İzninizi istiyorum dedi kadına. Allah senden razı olsun oğlum dedi Gül'ün annesi. Gül biraz sizin yanınızda kalacak. Tabii ki oğlum. Hatta sen onu alıp götür buradan. Çok yorgun görünüyor. Kız gece uyumamıştı tabii. Bunu bilmiyorlardı. Anne olmaz dedi Gül. Sizin yanınızda birkaç saat kalacak. Sonra eve dinlenmeye dedi gülümseyerek. Değil mi Gül diye sordu Mirza. Hı hı diye onayladı kocasını. Mirza ile dışarı çıktı Gül. Anlaştık. İki saat sonra birini gönderirim, seni eve götürür dedi genç adam.
Bu hastane senin mi diye sordu. Evet, annenin kaldığı oda da ailemiz için ayrılan oda. Orada rahat etsin annen, ona anlatırsın. Artık sen gitsen dedi Gül. E beni kovuyor musun? Hayır, kovmuyorum ama işin vardır diye dedim. Var. Ha unutuyordum. Bugün organizasyon ekibimizle konuşacağım. Bahçede düğünümüzü bir hafta sonra yapsak dedi Mirza. Düğüne gerek var mı diye sordu Gül. Evet, annene söz verdiğimi hatırlatırım. Hadi ben kaçtım deyip karısına sarılıp alnından öptü. Kendine dikkat et. Eve git dinlen. Sonra da gitti. Gül annesinin yanına geri döndüğünde kardeşleri ve annesiyle şakalaşarak sohbete tutuşmuşlardı. Annelerinin iyileşme umudu vardı ve hepsi bunun için mutluydu. Bir süre sonra Sami Bey çocukları alıp gitti. Gülüm, bu evlilik yalan diye çok korkmuştum ama gerçek bir evlilik, sevindim buna dedi annesi. Anne, ne demek şimdi bu diye sordu Gül şaşkınca. Kocan üstüne titriyor baksana. Sen eve gitsen iyi olurdu kızım. Sen gelmiş bana refakatçılık yapıyorsun dedi annesi. Anne, ben iyiyim gerçekten. Gül annesini ikna etmeye çalışarak seni sırtımdan indireceğim birazdan dedi gülerek. Sizi gören de çalışıyorum sanır. Öğleden sonra bir şoför gelip Gül'ü alıp köşke götürdü. Büyük kapı o geldiğinde bir çalışan tarafından aç- açılmıştı. Selam verdi kız. Hoş geldiniz efendim dedi. Aşağıda kimse var mı diye sordu kadına. Hülya Hanım ve birkaç arkadaşı salondalar efendim. Anladım. Teşekkür ederim dedikten sonra salona gitti. İçeriye girdiğinde Hülya Hanım ve arkadaşlarının kumar oynadıklarını gördü. Bir kere içeri girmiş bulunmuştu. Merhaba diyerek yanlarına gitti. Hülya Hanım başını kaldırıp Gül'e baktı. E, sen mi geldin dedi panikle. Evet, sizin burada olduğunuzu öğrenince selam vermek istemiştim dediğinde kadınlardan biri, kim bu hayatım dedi küçümseyen bakışlarla. Şey ben... Kadın kekelerken ben Mirza'nın eşiyim dedi Gül. Nasıl yani? Mirza ne zaman evlendi? Diye ardı ardına gelen cümleler. Yakında düğünümüz olacak. Sonra görüşürüz diyerek salondan çıktı. Gül aşağıdakilere cevap verme işini de Hülya Hanım'a bırakmıştı. Hülya'cığım, ne diyor bu kız böyle? Mirza ile Simge daha yeni nişanlanmıştı dedi kadınlardan biri. Ben kendimi iyi hissetmiyorum diyerek yığıldı koltuğa kadın. Arkadaşları ne olduğunu anlamaya çalışıyordu. Dün geldi, evlendim dedi. Güya bu kız da evlenmiş. Ne olduğunu biz de bilmiyoruz. Simge ile ufak bir tartışmaları olmuştu dedi kadın telaşla. Ay canım benim ya. Yazık olmuş Simge'ye. Zavallı kız çok üzülmüştür.
Aralarından bir kadın konuşuyordu. Mirza Simge'yi bırakmaz. Araları düzelecektir. Bu da Simge'yi kıskandırmak için bir oyundur dedi bir başkası. Kızım çok üzüldü dedi Hülya Hanım ağlarken. Kim bu kız hayatım? Cemiyetten tanıdığımız biri değil diye sordu arkadaşlarından biri. İşin en kötü yanlarından da biri o ya. Holding'de temizlik işçisiymiş dedi Hülya Hanım. Ne? Ne dedin sen? Yazık. Mirza ne yaptığını sanıyor diye tepki gösterdi biri. Kesin oyundur bu. Mirza o kadar saf biri mi dedi bir başkası. Bence de hayatım. Simge'yi kıskandırmak istemiştir. Gerçek yakında ortaya çıkar diye bir başka arkadaşı fikrini belirtti. Lütfen kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Sesli kitabımızı dinlediğiniz için teşekkür ederiz.